İşte bundan sonra rahmetli Özal'ın bize defalarla anlattığı Türk, Büyük Türk Dünyası projesi, Türk İslam Birliği olacak, açıklanacak. Bugün biz doksan üç yılında Engin Alan Paşa'mdan çok şeyler söylendi. Bir kahramandır kendisi. Bunun altını çizmek istiyorum. Ailemde on bir tane subay en yüksek seviyelerde ateşelik yapmış insanlar olarak söylüyorum. Ben de Harbiye yetmiş sekiz ilk ayrılanlardan biri gibi söylüyorum bunu. Şu anda orada Karadeniz Hava Kuvvetleri kurulmuş. Salyanski Kazarma'da akademiler kurulmuş. altı aylık subaylarımız orada maddi olarak bütün Turan ordusunun elemanlarını yetiştirmiş. Şu anda bunlar Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan'da ve bütün Türkiye bölgelerde oralarda birer komutan olarak ordusunun başında Rus e, ritüellerinden uzak tamamen Batı ritüellerine geçerek e, iki bin beş yüz yıllık Metehan'dan başlayan onlar onbaşılar, yüzbaşılar, binlik gruplarla asker sistemini dünyaya yerleştiren Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şeref levhaları Kafkaslar'da ve bütün Türk dünyasında bugün hakimiyetini sürdürmekte. İlk örneğini de Azerbaycan'la olan birlikteliği bir adım daha ileri taşıyarak hem ekonomik hem iktisadi hem siyasi hem sınırsal olarak iki devlet bir milleti daha da yakınlaştırarak inşallah bunun içine Somali'yi, Katar'ı, tabii ki bizim topraklarımız Fas, Cezayir, Tunus'u, bugün oradaki e, geminin adının Oruç Reis veya Kanuni veya Fatih olmasının hepsinin birer mesajı vardır. Subliminal mesajları vardır. Şeytan aklını kahretmek için elimizden gelen devletimiz, ordumuz yapmaktadır. Hükümetimizin de buna destekleri olmaktadır. Çünkü foton, kozmik bilim ve e, manevi güç bu noktada leyhatların açılmasıyla inşallah ileride olacaklar. Turan ordusu kurulacak. Türkiye ülkelerde bir ordu. İkinci olarak Turan Kupası olacak. Devletin on bir kurumuna, bakanlığına talimat verilmiştir. Burada işte Türk ülkelerinde aynı e, topla fazla boş havanın peşinde koşmadığım için bilmiyorum. Dünya Kupası gibi maçlar yakında başlayacaktır. Tek dil noktasında Özal'ın başlattığı doksan üç yılında bugün Bakü'deki Türk Büyükelçiliğinin yanındaki kütüphanede tam beş yüz bin kitabı bu ülkede TİKA vasıtasıyla basıp yine o dönemde Abdülhak Haluk Çay döneminde TİKA'yı Duysun bu millet bunu. TİKA'yı oy birliğiyle Cumhuriyet tarihinde en çok geçen TİKA'dır. Hazırlayan birisi gibi söylüyorum. O gün atanacaktık TİKA'nın başına. Fakat kirli ve gizli eller o gün başka birini atattı. Bu da Rabbimin bir hesabıdır diye söylemek istiyorum. Çok şey gecikti, sıkıntılarını yaşadık. Ama Rabbim bunları da kurmayı nasip etti. O bölgede on beş yıl hizmet yaptık. Bu ordu meselesi dışında bir de manevi olarak temelini attığımız ruhsal olarak da o bölgede bütün cemiyet cemaatlerden ehli sünnet olan, işte Osman Topbaşı'ndan tutun da diğer bütün cemiyet ve cemaatlerinden, Nur cemaatlerinden, Süleyman Efendi'nin cemaatlerinden, yine ehli sünnet noktasında olan bütün gruplara o zamanın üniversiteler sorumlusu olarak hepsini Şeki'dir, Ağdam'dır, Kuba'dır, Kusar'dır, bütün bu bölgelere Gence'dir, mektepler ve medreseler açarak orada ilim ve fen noktasında yetiştirdiğimiz ehli sünnet alimleri ve devlet tarafından açtığımız Tayyar Altıkulaç'ın başlarındaki İmam Hatip Lisesi, İlahiyat Fakültesi'ndeki yetiştirdiğimiz çocuklar bugün Leningrad'da, Moskova'da, Kazakistan'da ve dünyanın her yerinde ışık olmuşlardır. Bunların temelleri doksan üç, iki bin üç, iki bin on üç, otuz sene önce atılmıştır. Rabbim bize bunları nasip eyledi. Bu uğurda mücadele eden bütün devletin başındaki başta e, akil insanlar ve e, rahmetli Turgut Özal ve onun ekibinde olan ve daha sonraki dönemlerde bu projeleri destekleyen e, güçlere, şahıslara, gruplara, cemiyetlere, ehli sünnet yolundaki cemaatlere Allah razı olsun diyoruz. Allah onların e, mutlak mükafatını verecektir. İşte o günlerde bu temeller atılmasaydı, bizler o günlerde yanmasaydık, aç kalmasaydık, çile çekmeseydik, on beş yılımızı oralara vermeseydi bazı insanlar, bu bir hicrettir. Oradakiler biliyorsunuz Ensar, o bize yardımcı olmuşlardır. Nuri Paşa'nın bin dokuz yüz on sekizde Kafkas İslam ordularının bin beş yüze yakın şehit yapıp Genelkurmay arşivlerinden çıkarıp şu an Bakü şehitliğindeki camimizi de doksan dörtte oraya yaptık. Şehitlikte isimlerini çıkaran bu fakir kardeşinizdir bir grupla birlikte.
Nuri Paşa'nın bütün şehitlerinin komutanlarını çıkarıp oraları bayrakları diken ekibin içinde olmak benim için bir şerefti. Bunları da Kafkas Mezalimi kitabımda adıyla şanıyla yazacağız ve bunları Türkiye'de engellemek isteyen hain başbakan, bakan, satılmış Rus ajanı, devşirme, dönme nesilleri de sizlerle paylaşacağız inşallah. Tesadüf yok, tevafuk var. İşte bugün bu Türk İslam Birliği'nin inkişafında yeniden bu büyük birliği kuracağız ve e, ordusuyla, sosyal hayatıyla, tek dil ve kültür projeleriyle bugün Özal'ın Orta Asya'daki mümbit enerji alanları, toprak alanlarında ekilip biçilen her şeyin Türkiye'ye e, bu Mehri yolunda Ermenistan'ın ayağı İran'a bağlanan ayaktan geçip Nahçıvan üzerinden Türkmenbaşı'ndan Bakü'ye yapılacak feribotlar bile alınmıştı. Bak bunların hepsini bilen biriz. Fakat bugüne kadar hiçbir bakan ve başbakan sormamıştı. İnşallah çok güdük bir şekilde hayata geçiyor ve e, bu projeler bundan tam otuz beş sene önce düşünülmüş, konuşulmuş projelerdir. otuz beş sene sonra hayata geçiyor. Vakti gelmeden güneş doğmaz. İnşallah en kısa zamanda bu birliktelik oluşacak ve bunun mayası da bugün Karadeniz'de ve Türkiye'nin pek çok yerinde ve Akdeniz'de de bulunacak petrol yataklarıyla Sayın Cumhurbaşkanımız sanıyorum böyle bir takım müjdeleri de vereceğine ben hissi kablel vukuyla hissediyorum. Olmasa da bunlar vardır. Mehmet Fevzi abinin işaret beşaretleri, Kur'an'ın işaret ve beşaretleri, asrın alimlerinin işaret ve beşaretleri ve akılla ve yaşantımızla bunun böyle olacağının iki bin yirmi bir yılında dünyanın şeklinin değişeceği, sınırlarının değişeceği, misaki milli sınırları ötesinde çok daha güzel sınırlar, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne değil, Fas'tan Casablanca'dan bugün Çin'e kadar Türk diliyle konuşmanın İslam coğrafyası içinde birlikteliğin sağlanacağının, bu mübarek bin dört yüz kırk iki ile başlayacağının müjdesini veriyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Ölümden başka her derdin, ihtiyarlıktan başka her derdin devasını Allah kainatta, habitat içinde, flora ve faunada vermiş. Yeter ki sen Allah'a kul ol, Habibine ümmet ol, ahirette kendini kurtaracak eserler bırak, bir nasuh tövbesi et bu gece. Tövbenin kapısı la taknetu min rahmetillah, rahmeti sonsuz olan Allah'a bir tövbe edelim ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek yeniden başlayalım diyorum. Bütün bunların müjdesini sizlerle paylaşmak istedim.
Dediğim gibi kozmik yaşam merkezlerimizde, Avrupa'da, Türkiye'de bundan sonra çok daha bir hedefimiz var. Büyük merkezler kurarak insanımıza bütün bu metotlarla, kozmik Allah'ın metotlarıyla şifa kapısını siz isteyin, biz açıp size ulaştırmaya vesile olalım diyoruz. İstecip duana. Allah Celle Celaluhu bile ne diyor? İsteyin vereyim diyor. Rabbim sen bizleri görünür görünmez kazalardan, belalardan, fitnelerden, fesatlardan, hile ve desiselerden, kem göz ve sözlerden, bizlerin, ailemizin, milletimizin ve bu necip milletimizin ve Müslümanların aleyhine yapılacak her türlü kötülüklerden Hafiz isminin ötesine muhafaza eyle, hayırları beri, şerleri def eyle, düşmanlarımızı önce ıslah eyle, sonra bu dünyayı onlara dar eyle, olmasa da Kahhar ismiyle kah maf perişan eyle, onlara anlayış ve idrak, başımızdakilere de ya Rabbi liyakatlı, ehliyetli insanlarla çalışmalarına bir feraset nasip eyle diyoruz. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bütün ölmüşlerimizin, şehitlerimizin bu toprakları bize vatan yapan, Orta Asya'dan gelip ülkemize isimli isimsiz, yakında idrak edeceğimiz Ahlat'taki on binlerce mezarla Alparslan ve şehitlerinin ve ulemanın daha önceden yirmi dört tane Türk boyunun ve bunların içinde İslam olanlarının ve yine e, devlet bayraklarında on altısı yapılsa da yirmi dört ve kurulan on bire yakın Türk İslam Devleti'nin Balkanlarda kurulan, Kafkaslar'da kurulan bu küçük devletlerde bu ruhu yaşatmak isteyen Allah, Kur'an ve Sünnetullah sancağını ve bayrağını yaşatmak isteyenlere de rahmet olsun diyoruz. Alparslan'dan Osmanlı Selçuklu sultanlarına kadar bütün sultanlarımıza, alime ulemaya, şifacılara, Allah dostlarına, bize hayata getiren büyük ata baba dedelerimize, manevi fatihlerimize, asrın imamlarına, müçtehitlerine, mücedditlerine, Allah dostlarına, on iki imama, mezhep meşrep imamlarımıza, bölgemizin manevi fatihlerine ve anne babalarımıza ve hak eden akrabalarımıza ve Anadolu'yu bize vatan yatan bütün şühedaya ve gazilerimize, şehitlerimize rahmet olsun diyorum. Allah yar yardımcımız olsun. Kozmik boyutta Allah'ın ilmiyle amel etmeyi, Rabbim ebedi saadeti kazanmayı, haksızlık karşısında susmadan ahirette bizleri kurtaracak eserler bırakıp yetmiş üçte biri kurtulacak dediği Fırkayı Naciye'nin içinde yer almayı, Fırkayı Naciye'nin içinde yer almayı Rabbim bizlere nasip eyletsin. Evlatlarımızı hayırlı eylesin. Arkamızdan da bize amin diyen bu Necip milletin torunlarını payidar eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina.